Şehir medeniyettir. Hafızasında 10.000 yıllık tarih barındıran Tarsus, insanların tanıştığı, kavimlerin kaynaştığı, dinlerin buluştuğu bir medeniyet beşiğidir. Tarih bu coğrafyada başlamıştır. Ne kadar geriye giderseniz, o kadar eski eser bulursunuz bu topraklarda. İlk insanlardan örnekler, ilk çağlardan kalıntılar görürsünüz. İnsanoğlu bu coğrafyada başlamıştır tarih içindeki yürüyüşüne. Hititler, Persler, Romalılar, Bizanslılar, Araplar, Türkler. Tüm kavimler uğramıştır bu münbit topraklara. Gözlü Kule höyüğünden tarihin derinliklerine göz attığınızda Hazreti Danyal'ı görürsünüz Tarsus'ta. Tarsus Ulu Camii'nde Hazreti Şit'in ve Hazreti Lokman'ın makamlarını bulur, Abbasi halifesi Memun'un mezarını görür, Ashab-ı Kehf'in yüzyıllar boyu uyuduğu mağarayı fark edersiniz. Mektuplarıyla bütün dünyaya Hristiyanlığı öğreten Saint Paul'u bulursunuz Tarsus'ta. Justinian Köprüsü'nü adımlarken donuk taşı görür, Kleopatra kapısından geçerken tarihi bir şehre girdiğinizi anlarsınız. Çukurova'nın Toroslara dönüşmeye başladığı bu yamaçlarda, binlerce yıllık geçmişin hatırasını günümüze taşıyan tarihi Roma yolu, diğer bir ismiyle İpek Yolu karşılar sizi. Antik Roma meydanında yürürken hamam kalıntılarına dokunur, İpek Yolu tüccarlarına eşlik edersiniz. Tarsus, Cicero'nun, Sokrat'ın, Aratos'un ve daha nice ünlü filozofun eğitim verdiği tarihteki ilk üç üniversiteden birinin bulunduğu bir bilim merkeziydi.
Tarsus, bir inanç şehridir aynı zamanda. İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in ilk müezzini Bilal-i Habeşi'nin makamı, Anadolu'nun İslam'la şereflenmesinde emeği geçmiş Türkistanlı Mencik Baba'nın kabri, çok tanrılı Roma döneminden kalan ve Anadolu'daki en eski antik mabetlerden biri olan Donuktaş, diğer ismiyle Jüpiter Tapınağı, Duatepe Meydanı'nda binlerce yıllık geçmişin izlerini günümüze taşıyan Kleopatra Kapısı, milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilmiş ancak doğu bölümüyle günümüze kadar ulaşabilen Roma hamamı, bir medeniyet şehrine dönüştürür Tarsus'u. Göklerin kapılarını açacak anahtarlar gibi yükselen minareleriyle camileri de özeldir Tarsus'un. 1102 yılında Saint Paul Katedrali olarak inşa edilen ve 1415 yılında Ramazanoğlu Ahmet Bey tarafından onarılarak camiye çevrilen eski cami, 1579 yılında dikdörtgen planlı, üzeri 16 küçük kubbeyle örtülmüş Ulu Cami ve ilk dönem Osmanlı mimarisinin önemli eserlerinden biri olan Kırk Kaşık Bedesteni, yaşayan bir hikayenin kahramanlarını ağırlar gibidir. Bedestenleri ve tarihi evleriyle mazinin ışıltılarını taşır bu şehrin sokakları. Her biri bir masallar diyarına açılan bu dar sokaklar, taşın, ahşabın, toprağın uyumunu sembolleştiren evleri taşır bugüne. Sokaklarında yürürken insanın başını döndüren bu şehrin müzesi de, diğer müzelerle kıyaslanamayacak kadar özel olacaktı elbette. İnsanlık tarihinin en eski devirlerinden eserleri bünyesinde barındıran bu müze, on binlerce yıllık eşyaları tanıtır ziyaretçilerine. Tarsus, bir anıtlar ve parklar merkezidir aynı zamanda. Tarsus, insanlığa hizmeti dokunmuş birçok şahsiyetin anısını yaşatır bu topraklarda. Bu tarihi kentin bir köşesinde Kleopatra'ya rastlarsınız. Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Büyük Önder Mustafa Kemal, Türk milletinin ve Atatürk'ün aziz anası Zübeyde Hanım, Ashab-ı Kehf ve daha birçok değerin anıtlaştığını görürsünüz Tarsus'ta.
Tarsus, emin belde olarak da anılmaktadır dünden bugüne. Arap Yarımadası'nı ve Kuzey Afrika'yı Gülek Boğazı üzerinden Anadolu'ya ve Avrupa'ya bağlayan bu güzergah, yol emniyeti tesis etmiş tüm zamanların yolcularına. Torosların zirvelerinden geçen tarihi yollar üzerinde bulunan kaleler, kuleler, hanlar, çeşmeler, kervansaraylar, geçmişin derin hatıralarıyla bugünün yolcularını buluşturmaya devam eder. Bir tarih müzesi gibidir Tarsus. Gözlerini kapayıp hulyalara dalanların hayallerini taşır dünden bugüne. Tarsus, şifalı kumlara sahip kumsallarıyla deniz turizmi bakımından da zengin bir merkezdir. Tarsus, 10.000 yıllık tarihinin günümüze ulaşabilen zengin mirasıyla, insanlığın ilk kurduğu şehirlerden biri olmasıyla, semavi dinin önde gelen peygamberleri ve nebileriyle, tevhid inancının idealist gençleriyle, Roma dönemi eserleriyle, İslam dönemi mabetleriyle, sokaklarında yaşayan tarihle, tüm çağları kucaklayan eserleriyle bir medeniyet merkezidir. Bu şehir, kadim zamanların kültür merkezleri Atina ve İskenderiye ile yarışabilmiş yegane merkezdir. Bu şehir, tarih, kültür ve inanç turizmi merkezi olan Tarsus'tur.